Evet, şimdi e, toprağa torpil gömüp bomba yapacağız. Çıkart bakalım bir tane.
Bir tane.
Bir tane yeter.
Hey, iki tane be ya. Hayır, lütfen.
Tamam, iki tane.
Heh.
İki, iki tane yapalım. Etkisi büyük olsun.
Yeah. Etkisi daha büyük olursa daha fazla yarası.
Birisi gelsin kamerayı tutsun.
Ben tutarım.
Bekle orada. Kaçamazsın torpil gelir.
Hayır, gel gel Serra. Oraya kadar gitmem lan.
Serra gel, kaçma Serra. Arabanın orada dur. Ben tutacağım seni, gel.
Gel gel gör.
Serra. Al sen kamerayı.
Ver bak tam şu uca yapalım gel.
Şuraya, şuraya yapalım. Şuraya.
Oraya mı? Tam fitilleri yaklaştır birbirine.
Yan yana mı olsun?
Ee, aynı anda patlatmayacağım mı? Tam birbirine şey yap. Şöyle.
Oraya kadar gitme, gel lan biraz. Oraya sıçramaz.
Kaç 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 yandı yandı kaç.
<laughs> İkisi de patladı.
Aynı anda patladı. Öyle bir kaç.
Şuraya, şuraya yapalım. Şuraya.
Oraya mı? Tam fitilleri yaklaştır birbirine.
Yan yana mı olsun?
Ee, aynı anda patlatmayacağım mı? Tam birbirine şey yap. Şöyle.
Oraya kadar gitme, gel lan biraz. Oraya sıçramaz.
Kaç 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 yandı yandı kaç.
<laughs> İkisi de patladı.
Aynı anda patladı. Öyle bir kaç.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Aa, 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 dumana bak, dumana bak, dumana.
La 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 la.
Dayı bir versene.
Oturdu döndü köşüne orada.
Baba sahipsene. Baba.
Oley.
Baba
Oley. Oley oley oley.
Baba yanıma gelsin.
La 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 la
Sabahtan yakardık masaya da Faruk.
He, boğulurdun dumandan.
Sabahtan masaya yakardık onda.
La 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 la.
Eee gitti.